Çabalayın, çok çabalayın. Yani deyin ki evet olacak. Benim geleceğim var. Bizim geleceğimiz var. Biz bir olabildik. Bunu deyin. Bakın önünüze bir sürü engel çıkacak. Gerek uzağınızdaki, gerek en yakınınızdaki. Herkes sizi yıkmak isteyecek. Çevrenizde çok var. Sizin mutluluğunuzla mutlu olmayı beceremeyen insanlar. Sizi üzmek için elinden gelen her şeyi yapan insanlar çok var. Ama yıkılmayın. Hep böyle olun. Ta buradan onun kalbine dokunun. Onu yalnız hissettirmeyin. Onu yalnızlığa alıştırmayın. Onun derdi sizin derdiniz olsun. Onun üzüntüsü sizin üzüntünüz olsun. Ama sevin. Çok sevin. Mutluluğunuzu paylaşın. Üzüntünüzü paylaşın. Sevincinizi, heyecanınızı, her şeyi paylaşın. Aşık olun. Gözünüz kimseyi görmesin. Sadece o olsun hayatınızda. Değerli bir mücevher gibi. Bir kalbe bağlı kalın. Onun için aslında o kalp.